Zor geçiyor gecelerim. Uykusuzluktan kan ağlıyor gözlerim. Issız bir sessizliğin içine gömüldüm. Ve yine içim yanıyor, dışım üşüyor. Saymadım bu gece kaç yıldız kaydı. Öyle bir sensizlikteyim ki üstüme üstüme geliyor geceler.
Sen bilmiyor musun? Çığ düştü kirpiklerimden. Çığ düştü kan ağlayan gönlümden. Cama yasladım alnımı, bakıyorum buğulu penceremden. Yalnızlığın şerefine yaktım son sigaramı. Yokluğunadır hasretimin dibine vurulmuş isyan.
Şimdi cevap bekliyorum. Hangi Eylül soracaksın halimi? Hangi Ekim saracaksın bedenimi? Hangi Kasım dökülecek yapraklarım? Hangi aralıktan bakacaksın gözlerime? Ne zaman baksam bu buğulu pencereden, hangi diyorum? Hangi baharın, hangi mevsimindesin sen?
İsyanımı bulutlara astım. Avaz avaz bağırıyorum. Yağmur olsun yağsın, şimşek olsun çaksın. Olmadığım gönlünde hangi iklimin, hangi çiçeği olayım? Adına hangi türküyü, hangi şarkıyı, hangi şiiri yazayım?
Ey sessiz çığlığımla haykırdığım sevdam, bütün hayallerimi, bütün dünyamı işgal edenim. Söyle, hangi celladın kırbacısın böyle? Ya gel al beni bu yalnızlığın sehpasından, ya da gel çek bu sehpayı ayaklarımın altından.
Biliyor musun? Firari uykularda, zemheri soğuklarda, sazlara nağme olan adına yazdığım sıralarda. Demlikte taze çayım, Ferdi Tayfur çalıyor radyoda, sımsıcak hasretini tadıyorum her yudumumda. Yıldızlar resmini çizmiş gökyüzüne, umutlarım yaralı, bakışlarım çıkmaz yollarda.
Çıkmaz.
Dalıyor gözlerim, yıldızlarda kayboluyor. Dışım üşüyor, içim yanıyor artık. Sigaram da bitti zaten. Şimdi ölümün sessizliğindeki bu geceyi ruhuma sardım. Sensizliği düşünme. Ben sen olmadan da yaşardım. Ben sen olmadan da yaşardım.